Derin çünkü Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın bu akşam rakipleri belli olacak. Saat 19'da kura çekimi var. TRT Spor ekranından naklen yayınlanacak. arkadaşlarımdan bir rica edeyim. Torbalarla başlayalım. Sonra Singo transferine geçeceğiz. Onu da çok soran var. Dün gece İstanbul'a geldi Wilfred Singo. Ama önce Galatasaray'ın muhtemel rakipleri torbalar Tayfun abi. birinci torba Real Madrid, City, Bayern, Liverpool, Saint Germain, Inter, Chelsea, Dortmund, Barcelona. İkinci torba. Arsenal, Leverkusen, Atletico, Madrid, Benfica, Atalanta, Villarreal, Juventus, Antrenk, Frankfurt, Klub Brüj. Üçüncü torba. Tottenham, PSV Eindhoven, Ajax, Napoli, Sporting, Olympiakos, Slavia, Prag, Bodoglim, Glim, Marsilya. Dördüncü torba. Kopenhag, Monaco, Galatasaray, Union Saint-Gilois. Şampiyonlar Ligi'nde kalmayı başardılar. Karabağ. Atletik Club, Newcastle, Pafos ve Kayrat Almaty. Kayrat ve Pafos ilk kez mücadele ediyorlar. Bir dursun bu. Durdu. Ee, her gruptan birer takım çekecek çekecek? Yok yok. Sahip. 8 tamam. bir fikstür oluşacak. Tamam, tamam güzel. Şimdi 1, iki ve 3. torbadan hiçbir takım dördüncü torbadan Galatasaray istemez. Çok netim bak. Monaco'yu da istemeyebilir, Galatasaray Ama istemeyebilir. birinci sırada bence Galatasaray Kesinlikle olur. katılıyorum. Kesin öyle. Yani şimdi yani. Galatasaray'ı aynı kefeye koyamazsın Mümkün bu yani bak seyredeceğiz e, kura çekimini. Herhangi bir takım Galatasaray'ı çekti, yani yöneticilerini gösteriyor, suratları buluşacak. Ya bu e, turun, yani başlangıç turunun e, direkt çıkması muhtemel takımlarını yazıyorsak, net Galatasaray'ı da artık içine koymamız gerekiyor. Hele ki single transferiyle birlikte onda konuşuruz şimdi. Hani öbür gruplardan kim gelsin, şu gelsin, bu gelsin de değilim ben artık. Ee, bir ya da bir demeyeyim 3 ya da 4 takımı biraz dışarı çıkarırım. Onun dışına kalan bütün kalbur üstü takımlarla Galatasaray şu anda kağıt üstünde var. Ee, denk bir kadro ve oyun düzenine sahip. Var mı bir fikstür tahmini şöyle rakipler kimler gelir? Söyleyeyim. Uzakta okuyamam şimdi. Tekrar büyük koyman lazım. Tamam bir dev ekranı alalım arkadaşlar bir kez daha. Bir tam ekran alalım. Bakalım Tayfun Winder'ın... Tahminleri kaç olacak? Not alacağım. Tamam al. <laughs> ee, her gruptan iki takımı söyle Evet yani sekiz maçlık bir fikstür çıkaracaksın. Peki öbür taraftan hemen söyleyeyim. Hoş yani, olacaktır. Dördüncü e, torbadan da takım. Chelsea, işte. Chelsea ve e, Barcelona. Tamam Chelsea, Barcelona. İkinci evet. torba e, Eintracht Frankfurt. İçimden geçeni söyleyeyim tamam. sana. Benfica. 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 Benfica bir kez daha mı diyorsun? Evet. <laughs> tamam. Üçüncü torba. Bu arada tam bir menücünü soruyorum. Tottenham'da girebilir mi yani? Birkaç İngiliz aynı torbada olabiliyor mu? Yani rakip olarak çıkabilir Galatasaray. Evet o zaman oradan Tottenham ve özellikle Napoli. Tamam. Bu taraftan da Monaco dışında kim gelirse gelsin. Gelsin diyorsun. Peki. Karabağ maçı da güzel olur ama. Kesin. O bambaşka bir şey olur. Karabağ isterim yani. En azından... Burada bir maçını canlı canlı gideriz deriz. Şimdi e, Yasin çok güzel bir şey söyledi. Mesela Kayrat dedi. Çok sıkıntılı bir deplasman olur. Çıkarsa 3.900 kilometrelik bir mesafe yaklaşık. Hele Birleşik Krallık'la 5.000 kilometre falan falanmış ya, yani. yani. Kayrat burada en zor deplasmanlardan biri olur her takım Acayip için. Acayip bir mesafe. E, giderek şeye denk gelecek. Kışa denk gelecek. Tabii, bir de o var. Yani e, fikstürün orası kışa denk gelirse Kazakistan'da ciddi bir sıkıntı olur iklimsel <laughs> olarak da yani Kayrat deplasmanı uzaklığın üstüne bir de e, soğuk eklenir güzel bir kura dileyelim. temsilcimiz Galatasaray için Şampiyonlar Ligi'nde e, Avrupa Ligi ve e, Konferans Ligi'nin kura çekimi de yarın gerçekleşecek onu e, ifade etmiş olalım son aslan Singo Milliyet gelsin bakalım dün gece geç saatlerde Wilfred Singo'yu getirdi İstanbul'a Galatasaray. Şöyle bir beklenti de vardı. Acaba bugün kura çekiminden sonra yönetim kuruluyla beraber mi gelir diye. Hayır bir gün önce geldi Singo. Galatasaray, Monaco'nun Fildişi sahili stoperi ile anlaşma sağladı. Bon servisi için 30 milyon euro Garanti 5 milyon euro da bonus olacak şekilde el sıkışıldı. Oyuncu da yıllık 4.8 milyon euro Garanti para, para alacak. Şimdi Manuel Akanji ismi hep Hı -hı. çıkıyordu ama burada daha e, ayrı tutulan bir nokta, Singo'yu asıl isteyen Okan Buruk'tu. Evet, direkt istiyor. Ya yani direkt istiyor ve burada. Bir bakıma aslında isim transferinden çok evet yüksekte bir maliyet ama Okan Hoca'nın oynatmak istediği oyuncu oyuna uygun oyuncu gelmiş oldu. Bir e, önceki gündü yani tam hatta ondan önceki gündü e, Galatasaray'ın e, önemli yöneticilerinden bir tanesiyle biraz sohbet etme imkanı buldum. İfadesi şuydu bak. Dedi ki Singo Akanji. Hı hı. ikisini de şu anda alıp getirme noktasındayız. Biz hocanın tercihine bakacağız. İkisini de şu anda anlaştık. Alıp getirebilir Ya yani şu bile olabilir ya abartarak söylüyorum. İhtiyacı var mıdır? Bir tartışabiliriz ama hani bugün istese bence Akanji de Galatasaray'a gelebilecek durumda. Ya yani o seviye iki transfer görüşmeleri de o seviyeye getirmiş. Singo çözüldü. Dursun Özbek ve yönetimini ama asıl deklere etmem gerekiyor isim olarak onlar çıkıyordu. Dursun Özbek ve Sayın Abdullah Kavukçu bu transfer dönemindeki performansından dolayı müthiş alkışlamak, kutlamak gerekiyor. Leroy Sanay'a gidiyoruz dediler, gittiler. Gayet net, rahat, tık tık işi bitirip geldi. Bak parayı bir tarafa bırakıyorum. Tartışabiliriz, muhasebecilik yaparız, yapmıyor. Var ki alıyor, öyle diyeceksin. Var ki alıyor. Var ki alabiliyor. Öyle ya işte fazlaydı, şuydu, arkadan dolan. Bunu hep söyleriz, konuşuruz. O başka bir nokta. Arkadan dolanmak demeyelim. Yani şey anlamında, Kim açık. Açık. Yani şeyin açığı ne bileyim ya yani, boşver öyle hani usulsüzlük anlamında ifade kesinte yani, kullanmadım ha yani öyle bir şey demedim yani. yani. Ben diyorum ki ki alabiliyor ve çok da başarılı. O semen süreci. Gayet uzun da olsa idare edip hemen arkasından nokta transfer dediğiniz budur. Singo'yu aldınız. Yani hoca Delorantis gibi sıkıntılı bir tip karşına çıkmazsa sık, süre uzuyor. Süre uzuyor Çık, ama alıyorsun. Evet, alıyor. Çıksa da Singo'yu da alırlardı. Diyorum ya, var ki ya olur. burada daha makul bir evet. görüşme gerçekleşmiş evet. ee, bu transferlerin tamamı şu ana kadar yapılan tamamı Aslında Avrupa için şu anda açık ara Ligin favorisi Galatasaray'ın yeni, yenilgisiz bir şampiyonluğa gidiyor olma ihtimali var diye düşünüyorum bak ihtimal diyorum çok rahat bir Şampiyonluğa gidebilme ihtimali de var. Bisuma ismi de geçiyor. Geçiyor. Daha. Kaleci transferi bindi. Yani zaten o iki isim aslında şu anda hani Bisuma tamam gibi ama bence ağırlıklı olarak şu anda Galatasaray e, kaleci transferine yöneldi. Yine konuştuğum o yöneticiyle ilgili olarak e, bugün kura çekimi sonrası kaleci açıklaması da gelebilir. Hmm. Onu da altını çizeyim sana. Bir kez daha söylüyorum Galatasaray yönetimi. Transfer nasıl yapılır? Transfer süreci nasıl götürülür? Transfer bak buna Barış Alper'i de dahil ediyorum. Barış Alper de önemli bir süreçtir. Daha Bir haber de var onunla ilgili. Önemli bir süreçtir. Mesela Barış Alper başkan'a telefonunu arıyor, başkan telefonuna çıkmıyor. Ben yap ya bu iş yapanlar var diyor. Yani bir reaksiyon göstermek yani ama orada değil. bir alt üst ilişkisi. Tabi yani bunu ve Barış Alper süreci de aslında şu anda taraftarın yoğun baskısına rağmen iyi idare ediliyor. E, i̇şin özeti sade kendi açısından değil Türkiye ligine ciddi anlamda örnek oldular. Bir transfer politikasını koyarsınız ortaya ve onu hayata geçirirsiniz. Bir transfer politikanız neye göre? Elinizdeki e, ne derler? Paraya göre e, bütçenize göre yaparsınız. Şu olsun, bu olsun. Hayır, bu olmadan bunu alalım. Ya bir dur bakalım, bir de şu da var falandan daha çok hocayla ile konuşursunuz. Nokta transfer yaparsınız. Singo nasıl oldu dedik? Hoca istedi dedin sen. Evet. evet net yani. Çünkü biliyorum, bana da söyledi. Senin de biliyorsun. Bana bunu da. alın. Tamam. De. İşte isim veriyor. Buradan Fenerbahçe'ye mutlaka gönderme, gönderme yapmam lazım çünkü e, örtüşüyor. Hoca bana bunu alın demiş mi Fenerbahçe'de demiş. Almış Ay, mısınız? Aldılar demiş mi demiş? Aldınız mı? Çiğkin yeri aldı. Edson'u aldı. Hayır. Edson da hocanın. Ha olabilir. Şey. Başka bir şey. Singo. Ha daha ya yani şunu diyorsun. Söylediği birçok isim var ama alınmadı. Jose Mourinho. Bravo. Peki. Kendi idmanda aklı Arabistan'da barış sabah. Ya yani konu kapanmamış diyor Sabah gazetesi. Bence de kapanmadı. Okan Buruk'un sahip çıktığı Barış Alper Yılmaz'ın takımla idmanlara katılmasına rağmen kararından vazgeçmediği ve Neoma gitmek istediği öğrenildi diyor Sabah gazetesi. Yani konu kapanmamış diyor. Uzun da sürer bu konu. Ne zamana kadar sürer? Transfer süreci bitene kadar. Yani şu önümüzdeki uzun dedim o süreç. Hı hı. 15 gün müdür, 10 gün müdür, hı hı. neyse yani o süreçte bu Mutlaka gündeme gelecektir. Ee, i̇ki taraftan kendi adına haklı olduğunu deklare ediyor ama ben yine aynı şeyi söylüyorum. Uzun vadeli sözleşmesi olan bir oyuncu doğal olarak kulübünün e, çizdiği rotayı kabul etmek zorundadır. FIFA kuralları bunu söylüyor. Elbette FIFA kuralları ağırlıklı olarak futbolcudan oyuncudan yanadır ama burada hiç oyuncunun çok daha hak iddia edebileceği durum yok bana söz verildi diyor oyuncu. Ee, yönetici de böyle sözler verildiğini deklare ediliyor. Ama bu iş <laughs> başka aşamalara gelirse ki geleceğini sanmıyorum. Yönet, bunun yazılı talep var mıdır yok mudur diye sorarlar size hukuki olarak. Ee, biraz daha sürecek. Bence biraz daha sürecek. İlk ee, Ali Sami Yen'deki ağız Ali Sami Ramsan Ram Ali Sami Yen güzel ama. Ali hani, ee, spor komplo. İlk ilk e, maçta belki ikinci üçüncü bilemem ama ilk maçta bir reaksiyon göreceği kesin. Olumsuz evet. reaksiyon. Tabii ki taraftardan göreceği kesin. Ona kendini Barış Alper ve bence Okan Hoca takım arkadaşları hazırlamalılar. Onun dışında Peki. da e, çok bir sorun görmüyorum açıkçası. Şimdi diğer temsilcilerimize geçelim. Bu akşam e, hem Avrupa Ligi hem de Konferans Ligindeki temsilcilerimiz sahneye çıkacak. Beşiktaş. Başakşehir ve e, Samsun Spor bugün sahaya çıkıyor. Önce bir genel bir manşetimiz var. Onu verelim. Zafer.